O zaman süreyi başlatıyorum. Buyursunlar efendim. Trakyalıgiller yarışıyor şimdi.
Hadi aşkım hadi. Al yavaş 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 yavaş. Ah!
Ay son anda son anda.
Yavaş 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 yavaş. Ah!
Ay kıyıdan döndü.
Yavaş aşkım, acele etme. Düşür gözüne. Gözüne düşür. Hadi aşkım. Ağzını aç, kocaman ağzını var.
Allah.
Aha, hadi bir tanesini yemelisin.
Ama çok ayıp. Çok ayıp.
Hadi aşkım.
He?
Yavaş. <laughs> Yavaş. Aa!
Allah.
Hayır ya. Hadi aşkım. Hadi. Hadi aşkım. Yemelisin. Aşkım hadi yavaş. Tamam.
Yavaş yavaş.
Ya oradan kaçırılır mı aşkım?
Evet.
Azıcık kalıyor ağzına ya. Hadi. Hadi aşkım yavaş.
Ne yapıyor? Bana bir şey mi söylemeye çalışıyor acaba?
Gözlerini oynat. Gözlerini oynat.
Ay hiç yiyemedi.
Hadi. Hadi sen aşkım. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Yavaş.
Ah.
Çok az kalmıştı hadi.
Oğlum.
Yavaş yavaş.
Çok yedik.
Hadi aşkım.
Allah.
Hadi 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 zaman bitiyor çabuk. Bir tane bari ye.
Ya biraz yavaş.
Bir tane ye, bir tane ye.
Şöyle bak. otuz saniyeniz kaldı.
Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Allah Allah.
Yavaş aşkım. Hadi hadi hadi.
Evet.
Kaç. Hadi aşkım hadi.
Ay hadi.
Hadi bir tane ye. Ya hadi.
Ah.
Aşkım al hadi. Al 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 al.
Ayol bir tane numune yiyeydin bari.
Bir tane bile yemedin aşkım ya.
Bak.
O kadar ağzın kocaman, bir tane poğaça yiyemedin.
Dil de maşallah papuç gibi ta buraya gözüne kadar dili çıkarıyorsun da oradan bir dil darbesiyle ataydın ya. Afiyet olsun. Bir bardakta soğuk su içsen bu etabın üstüne. Niye o? Niye yemedi kız?
Ya o kadar büyük ağzı var. Açamadın şu ağzını ki bir tane bisküvi atasın.
Olsun ya. Sağlık olsun. Alkışlayalım, alalım masalarına. Sağlık olsun. Ne yapalım?